Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar size bugün de paylaşmak istediğim bir şey var. Şöyle gördüğünüz gibi bugün kümesimin temizliğini yaptıktan sonra zeminine elenmiş kum ve soba külü, odun külü serdim. Şöyle görüyorsunuz. Komple. Arkadaşlar bu şekilde yaptığım zaman tavuklarımın kümesi hem temiz oluyor, hem koku olmuyor, hem bit pira gelmiyor, böcek gelmiyor. Gayet temiz bir şekilde kalıyor ve tavuklar da sağlıklı oluyor. Daha hijyenik oluyor. Görüyorsunuz şöyle kümesin ön tarafına da çakıl serdim. Yağışlardan sonra bayağı bir çamur olduydu. Şimdi daha temiz oldu, daha güzel oldu. Şu anda da tavuklarıma makarna haşladım, verdim. Şuraya bakın. Nasıl yiyorlar. Şöyle. Evet, birinci tabak bitti. İkinci tabak bitiyor. Gayet de güzel yiyorlar. Arkadaşlar kanalıma beğeni atmayı, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Özellikle abone olun ki yaptığım yeni yüklemelerden sonra bildirimler size de gelsin. Evet arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Gayet de güzel yiyorlar. Yemlikleri de doldurduk. İşte demin dediğim gibi arkadaşlar size kümesimiz biliyorsunuz kışlık modda geçirmiştik. Bugün de bunlarla uğraştım. Yaptığım emeği görün istedim. Şöyle gayet güzel. Şu alanlarda güzelce külleniyorlar, eşeleniyorlar. Yağmurlu havalarda dışarı salmıyorum çünkü. Salmadığım için içeride oyalanmaları için bir çare. Gayet de güzel oldu. Gel, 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 gel.
Evet. Karnı doyan gidiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Evet dostlarım. Yemlerini, sularını, her şeyleri tam tam teşekkürlü bakıyorum. Mümkün olduğu kadar doğal beslemeye çalışıyorum. Sabahleyin de bir leğen dolusu yeşillik doğradım verdim tavuklarıma. Sabahtan bu yana da bahçede yayılıyorlar zaten. Ottu, börtü, böcekti bulduklarını yediler. Gayet de güzel oldu. Suluklarını da temizledik. Sirkeli su yaptık. Verdik bugün. Birkaç günden beri vermiyordum. Evet arkadaşlar, durum bu. Hayvanlarınıza ne kadar güzel bakarsan o kadar güzel verim veriyorlar. Şöyle görüyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hayırlı akşamlar, iyi günler. Allah'a emanet.